Gel.
Ameliyathane hazırmış efendim.
Hemen geliyorum. Ben ameliyathaneye iniyorum.
Hı.
Söyleyin hastayı da transfer etsinler.
Baş üstüne efendim.
Ha, dün Cem Bey'in arayıp bir ambulans helikopter istediğini söylemiştiniz. Ne oldu o iş? Helikopter gitti mi?
Hayır efendim, Cem Bey benden haber bekleyin demişti. Sonra da bir kere daha aramadı. Ben bu sabah birkaç kez aradım ama telefonu hep kapalı çıkıyor efendim.
Tamam, teşekkür ederim.
Merhaba.
Merhaba Rana Hanım.
Babam içeride mi?
Şimdi ameliyathaneye indi. İsterseniz yetişebilirsiniz.
Yok yok, mühim değil. Ben odasında beklerim.
Ama efendim...
Ne oldu? Ne var? Ben yabancı mıyım? Kayınpederimin odasında bekleyemez miyim?
Buyurun.
Cem Ömer. Bakalım Mustafa Bey'in hastalığı neymiş ve ne kadar ömrü kalmış? Yani benim sağlık holdingi ele geçirmeme ne kadar zaman kalmış? Harika.
Cem, Ömer. Ömer Cem. Mustafa Arifoğlu.
Gözlüğüm sende mi kızım?
Hayır efendim.
Ha, İçeride unuttum o zaman.
Gelininiz Rana Hanım da içeride efendim.
Merhaba babacığım.
Sen ne yapıyorsun burada?
Sizi bekliyorum babacığım. Estetik bölümünü alacağımız yeni cihazlarla ilgili şurayı imzalamanız gerekiyor. Teşekkürler, kolay gelsin. Ha babacığım. Ömer'i yönetim kurulu başkanlığına uygun görmüyorsunuz ya. Olur da Cem uzun bir süre İstanbul'a dönmezse ya da Allah korusun size bir şey olursa başkanlık için beni düşünür müsünüz? Artık kadın yöneticiler çok önemli yerlerin yönetimine geliyorlar. Bu hastaneye de bir kadın eli değse hiç fena olmaz.